Evet arkadaşlar, Furkan tabletini çalıp Game Over'ını oynuyorum. Of, zor. Furkan yakalarsa beni öldürür. Bir tane bir yere gittim. Güçlü oda diye, güçlü odaya benzeyen bir yere gittim. Arkadaşlar bu oyunda kötü olabilirim. Bakmayın. Hiç oynamadım daha. Buradan başlattı oyun. Çok zor ya arkadaşlar. Buradan başlamak çok zor. Şu ağaçtan daha çıksan. Oyunun başlangıç bölümü burası. Kaymasa balyoz arkadaşlar. Kendi kendine karakteri fırlatıyor bir de. Yapılmıyor da. Heh arkadaşlar. Düşersem arkadaşlar gıcık olurum, bağırırım. Sakın atlama. Atlama. Arkadaşlar kaptan gidiyorum. Balyoz sıkıştı. Balyoz sıkıştı. Balyoz sıkıştı. Sakın zıplama. Arkadaşlar. Hissetmişsinizdir o acıyı. Zaten arkadaş ikinci dakika oldu. Ben hala şuradan şuraya gidemedim ya. Maalesef kötü oynuyor. Daha ilk oynuyorsun bu oyunu. İlk oynuyor. Hiç kendim oynamamıştım. Bu arada benim videomu da izlemeyi unutmayın. Çek. Arkadaşlar yani şu suya atlarsanız ölüyorsunuz. Buraya geçin. Geçin. Siz abone olun DRA4 kanalına. Şuraya geçin bir. Arkadaşlar çok zor. Şu dal arası. Bak sekmese arkadaşlar ya, buraya nasıl girdiyse öyle çıksın ya. Saat uğraştırıyor bizi.
Bak kendi kendine fırlatıyor ya. Bak ben nereye fırlatıyorum? Şu ağaçtan çıkıyor ya. Şu ağacın daha şurada daha ağaç var. Ağaçtan çıkmak çok zor. Bak şu daldan şuraya çekmemiz lazım. Balyozla oynuyoruz bir de. Bak. Arkadaşlar mikrofonu kapat. Arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar geriye doğru fırlatırsa arkadaşlar bug'a girdim galiba. Şöyle yapalım. Al artık balyozu. Heh. Arkadaşlar geçtik. Şuradaki şeyi de geçelim. Arkadaşlar geldik bak yer başına. Şurada. Furkan yakalarsa çok bir şey yapmaz, tamam kızar bana. Yine siz tabletini aldığım için. Şuradan balyozu kurtarmaya çalışıyorum. Balyoz buraya girdi. Nasıl girdi ya? Nasıl çekilmiyor da. Şöyle ittir. Çek, çek. Oh. Çeksene. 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 Arkadaşlar balyoz şurada. Balyozu etkisiyle şuraya gitmesi lazım. Heh. Ha arkadaşlar. Arkadaşlar. Furkan gelebilir. Arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar. Gelememiştim ben buraya hiç. Diğer videoda oynadım. Hatta çok kötüydüm. Arkadaşlar düşersem yani acımı hissedebilirsiniz. Buraya çok zor arkadaşlar. Bana göre şu an. Furkan yakalarsa. Arkadaşlar bekle 2 dakika dur.
Arkadaşlar geri geldim. Bekleyin, tekrar durduruyorum ben mikrofonu. Evet arkadaşlar düştüm. Az bir şey oldu. Şurada düşmemem lazım. Arkadaş en başa düştüm.
Ne oluyor lan burada?
Ha?
Sen niye benim tabletimi oynuyorsun? Ne oynuyorsun lan? Bıraksana tabletimi.
Game over. Game over.
Videoda mısın lan sen? Niye videoyu çekiyorsun?
<laughs> Arkadaşlar istedi.
Oğlum niye çekiyorsun lan? Bırak lan tabletimi.
Arkadaşlar istedi. Yok.
Ver lan.
Yok.
Ver.
Hayır.
Ver.
Oğlum bekle.
Ver lan.
Hayır.
Versene.
Hayır, tablet çekiyor. Benim butonumu kırın.
Versene. Arkadaşlar aldım tableti. Ben de izinsiz video çekiyor. Şu an ben oynuyorum. Canım sıkıldı. Dışarıda duruyordum. Öyle konuşuyordum. Git lan.
Arkadaşlar düşmeseydim bayağı ilerleydim ya.
Ben de
İlerlemiştim.
arkadaşlar kesin o çok gelememiştir. Nereye kadar geldin lan, bura mı?
Oraya geçtim.
Şura mı?
Oraya da geçtim.
Bura mı?
Ha. Buraya.
Bura.
Hı.
Arkadaşlar ben bu videoyu izleyeceğim.
Öldüm.
Yayınlayacağım da.
Öldüm, oyunu en başından başlattım. Zordu.
Bu nasıl video çekmiş izleyeceğim. Ben şey filan sanabilirsiniz. Neydin o ya? Ne dönüyordun lan?
Hı.
Sanki yalan filanmış gibi. Ben gerçekten dışarıdaydım. Benden izinsiz almış tabletimi.
Kurgu mu?
Kurgu filan değil oğlum ya. Benden izinsiz tabletimi almışsın.
Evet.
Niye alıyorsun? Ben sana al dedim mi? Arkadaşlar burası gerildi. Ben videoyu kapatıyorum. Ben bunu sopayla kovalayacağım. Yüzünü de ifşa edeceğim. Şakaydı, yüzünü ifşa edemem. Ama bana bulaşırsam. Şu an etmeyeceğim. Bu son hakkı. Şu an etmiyorum. Bana bir daha bulaşırsa çok kötü olur. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Niye video çektiyse bu.
Arkadaşlar abone olun bana.
Git lan!
Abone olun bana. Abone olun. Abone olun. Abone olun.
Arkadaşlar kapatıyorum.
Abi dilenci abi.
Sonraki videoda görüşürüz.
Abi abi.
Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.